Yani bu tek videoda aslında 3 tane eğlenceli video var arkadaşlar. 2024'ün ilk günlerinde de 5 milyon olma gibi bir hedefim var arkadaşlar. Sizler de beni desteklerseniz 5 milyona ulaşabilirim arkadaşlar. Şu anda yanılmıyorsam 4.8 milyon takipçimiz var. Desteklerinizi bekliyorum. Günde 3 milyona yakın insan metro kullanıyor arkadaşlar. Peki bu metrolar nerede kontrol ediliyor? Nasıl kullanılıyor? Bu videoda onu tekrar göstereceğim size. 2018'de hatırlarsanız Alper Stajlar'ın ilk bölümünde metro kullanmıştım.
Bizi YouTube'dan Alper Rende kanalından takip etmeyi unutmayınız. İyi yolculuklar.
Bakalım o günden bugüne neler değişti, gelişen teknolojiler neler ve metroyu da bugün Ekrem İmamoğlu ile birlikte kullanacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Şu anda Beyiçerkin Raylı Sistemler
Kim bu Ekrem İmamoğlu?
Bilmiyorum.
Yerleşkesi'ndeyiz. Burada pek çok tren park halinde durabiliyor ve burada çeşitli bakımları yapılıyor. Zaten detaylı bilgi birazdan
Ya bir saniye durdur. Sana bir şey sormak.
Sor tabii canım.
Ekrem İmamoğlu videoda var.
Evet.
Metro videoda var.
Evet.
Üstüne Alper Rende videoda var. Şimdi bu videoyu izlerken yapılacak şakalar üzerinden timeout cezası uygulayacak mısın yoksa hani bu videoluk chat serbest gibi bir şey mi?
Yani çok abartılmadığı sürece chat serbest. Abartan timeout'u yer.
Anladım. Tamam. Bunu sadece sormak istedim.
aşağıda vereceğim. Şimdi hep birlikte kontrol odasına inelim.
Teşekkür.
Hocam kolay gelsin.
Sağ olun.
Şimdi buradan kaç tane metronun güvenlik kamerasına erişebiliyoruz?
Toplam 452 kameramız var. Hareketli kameralarla istasyonlarımızda hiçbir şekilde, tabii siz de yapmak istiyorsanız.
Ben de ettirebilir miyim?
Alper'cim yeleksiz çalışılmıyormuş.
Çok doğru ya. Biz bilemedik onu.
Onların kartlarını
Ege Ersever'in ne işi var lan burada?
Yeleksiz çalışılmıyormuş.
Ege'nin ne işi var bu videoda?
Çok doğru ya. Biz bilemedik onu.
dahi görebiliyoruz.
Kartlarını bile görebiliriz yani. Hakikaten akbilinde ne kadar var onu bile görebiliriz yani. Bakın kameralar o kadar yakına giriyor ki arkadaşlar.
Ege değil mi o? Tu.
Yani İstanbul kartında ne kadar para kaldığını bile görebiliriz bence.
Tu.
Şu an böyle yaparsak yolcunun gizlilik şeyini biraz ihlal edebiliriz.
Tabii hemen hemen burada bir KVKK uyarısı geldi.
Bu videoyu şikayet edeceğim.
Ne kadar zoom yaptığını buradan görebilirsiniz. Hocam şimdi bir tren sürme olayımız vardı. Bize de yolları açarsan seviniriz. Tamam. Evet, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Eyvallah. Evet şimdi Ekrem İmamoğlu ile birlikte
Benim gizli bilgilerim neden Alper Rende ile paylaşılıyor kardeşim?
Bence de.
tren sürmeye gidiyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Merhabalar.
Evet. Ne haber, iyi misiniz?
Nasılsınız başkanım? İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Aşağı indireceğiz, yukarı çıkarmayacağız, haberin olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ekrem Başkanımızla buluştuk. Şimdi test sürüşü yapmak için aşağıya doğru ineceğiz.
Gerçek niyetim aşağıda söylerim. <laughs>
Oha.
Normalde metro
Hangi metro attı lan bu?
<laughs>
Çekmeköy, Necip Fazıl, Dudullu. Yuu! İmam Hatip Lisesi, Altın Çakmak, Yemeni Çarşı, Ümraniye, Bulgurlu Kasım.
Gülme okurken gülme.
Altunizade, Bağlarbaşı, Fıstıklı, Üsküdar. Kardeşim gülme Efe, dur.
<laughs> Pardon.
Ekrem Başkanımızla buluştuk. Şimdi test sürüşü yapmak için aşağıya doğru ineceğiz.
Gerçek niyetim aşağıda söylerim. <laughs>
Normalde metroda solda beklenilmez.
<laughs> Evet, doğru.
Ben hani şu anda yaptım ama bu da çok önemli bir detay.
Doğru.
<laughs> Onu da söylemiş olalım.
Aslında arkadaşlar buraya şey koydular. Hani bu aslında 2019.
Hoş geldiniz.
Evet. Sadece bana mı? <laughs> Yani 2019'dan aslında 2024'e geçiş.
Burada gördüğünüz gibi Ekrem Başkan İstanbul'daki metro hatlarını bize anlatıyor. Ama biraz uzun sürdüğü için ben size kısa bir özet geçeyim. 2019 yılında toplamda 233 kilometre olan metro hattı 2024'e geldiğimizde eklenecek yeni hatlarla birlikte 366 kilometreye ulaşacakmış.
Aa, propaganda!
2025 yılında 455 kilometre, 2029 yılına geldiğimizde ise 498 kilometreye
Yuu! Yuu! Ne yapacaklarmış? Kayaşehir, Olimpiyat, Sanatçı, Esenyurt.
kadar ulaşılacağını söyledi. Beni burada en çok şaşırtan detaysa metro hattının 1 kilometresinin tam 50 ila 60 milyon arasında bir maliyeti olmasıydı.
Bu da tabii iki tane önemli Mart ayında açacağımız istasyonlar. Birisi işte şimdi deneme sürüşünü Çekmeköy'den Samandıra'ya şu bağlantıyı Mart'ta açacağız. Sadece 3 durağımız kalacak Sultanbeyli'ye kadar. Onu da
Aa!
Mart'ta açacağız. Sadece 3
Oğlum bir şey diyeceğim. Sultanbeyli'ye metro geliyor. Aha, ama öbür taraftan geliyor. Pardon, tamam.
durağımız kalacak
Oğlum Sultanbeyli tramvay hattı dünyanın en kötü tramvay hattı ya.
Sultanbeyli'ye kadar.
Sultan Gazi, pardon amına koyayım, Sultanbeyli nereden çıktı? Sultan Gazi tramvay hattı dünyanın en kötü tramvay hattı. O kadar kötü ki.
Onu da 2025'in başında açacağız inşallah.
O kadar kötü ki.
Dolayısıyla biz bu tarafta en doğudaki Sultanbeyli'ye çok hızlı bir çalışmayla şehri bağlamış olacağız. Bu da Ataköy İkitelli, bu da Mart ayında açılacak. Geçen hafta deneme sürüşünü yaptık. Ataköy İkitelli hattımız. Seve seve. Tamam. Kim çekiyor? Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun.
Alper Teşekkür ediyorum valla.
Teşekkürler. İşaret ettim ama yani.
Onur ettiniz.
İşi bitirmiş bir hava var sizde yani böyle. Nasılsınız, iyi misiniz?
Evet, metroya geldik, şimdi kullanacağız.
Metroya geldik. Şimdi trenimize bineceğiz. Bir enteresan bir istatistik paylaşayım. Bizim bilet fiyatlarımız toplu taşımanın %25'ini bile karşılayamıyor.
Aa, bu çok kritik bir bilgi.
Yani %75'ini neredeyse biz sübvanse ediyoruz. Daha çok zam yapmamız gerekir. Yapamıyoruz. Bir şekilde insanlarımıza biz de destek olmaya çalışıyoruz. Gayri safi milli hasılada kişi başı geliri neredeyse 10-11 bin dolarları konuşuyorduk. Şu anda 7 bin 8 bin dolarları konuşuyoruz. Yani fakirleştik kardeşim.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Fakirleştik yani. İşin Türkçesi bu.
Başkanım size Metro Crafter diyorlardı. <laughs> Ben hani anlamıyordum niye söylediklerini. Şimdi buraya kadar gelirkenki bilgilerinizle anladım. İsterseniz şimdi inceden metromuzu kullanmaya başlayalım mı?
Yani öyle olacak. Başlıyor muyuz? Tamam, buyurun efendim.
Test sürüşü arkadaşlar. Bu ilk sürüşlerden bir tanesi diyebiliriz herhalde.
İstanbul'da ulaşımın rahatlaması ve kurtuluşu metro. Onun için <laughs> seviyorum. Sevmek
Metro canavarı. Vallahi metro canavarı. Oğlum Bir şey diyeceğim. Ne oluyor? Ya bak bana yeni şey psikolojisi girdi. Deprem psikolojisi girdi. Amına koyayım. Metro canavarı. Arrrr!
Durumundayım. Aynı zamanda çevreci bir durumdan bahsediyoruz.
Tabii. Bu arada başkanım biz kullanmayacak mıyız?
Bilmiyorum ki.
Bizim kullanma şansımız var mı acaba?
Şunu yaptırabilir sana yani birazcık. Sen
Ama metro bir tek Mart ayına denk geliyor.
kullansan daha iyi olur ben.
Arrrr!
Ben daha önce kullandım, tecrübeliyim.
Öyle mi?
Mesela şu acil frene basarsak ne oluyor hocam?
Zınk diye dururuz. Ha, ikimiz camdan çıkarız bak söyleyeyim. <laughs> Allah.
Başka konulara da değinelim mi? Hazır sizi bulmuşken burada belki yüz binlerce insan izleyecek, belki milyonlarca.
Olsun, olsun. Yüz binlerce demişken hemen söyleyeyim.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diyoruz. <laughs>
Genç bir arkadaşım olarak bu sene üniversite öğrencilerimize tam 100.000 öğrencimize karşılıksız burs veriyoruz.
Başkanım böyle gençler yere çömerek çok fazla fotoğraf çekiniyor. Biz de öyle yaparsak çok tıklanabilir.
Ha, iyice, iyice oturacak mıyız?
Evet. Şöyle.
Bağdaş mı kuralım?
Yok bu. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım.
Çok güzel bir gündü. Genç birini görünce dilim çözüldü farkındaysan. Takır tukur takır tukur takır tukur.
Artık kurguda şey yapacağız.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bu arada Ekrem İmamoğlu ile çok daha uzun bir sohbetimiz oldu aslında. Eğer ki bu videonun uzun halini izlemek isterseniz Ekrem İmamoğlu'nun kanalından izleyebilirsiniz. Şimdi de Azerbaycan'a götürüyorum arkadaşlar sizi. Orada sokak lezzetlerini denemek istedik.
Aynen.
İstedik diyorum çünkü orada insanlar sürekli benimle fotoğraf çekiyor. Evet arkadaşlar, Ekrem Başkanımızla buluştuk. Şimdi test sürüşü yapmak için
Kimi gibi düşündüğünüzde 2,5 senede aslında %3 seviyesinde kurulmuş şantiyeleri var ama çalışılmamış bir hattı.
Evet.
Artık şu anda %83'e varan bir orana geldik. Ve bu yürüme mesafesinde yani
Hala anlatıyor. Hala anlatıyor.
Hakikaten ne alaka?
ne diyor? Şimdi bak yukarıda işleyen lastik tekerler araçların sayısını düşürüyoruz. Orada tüketilen mazot, elektrik, <laughs> insanın verimliliği, çevreyi korumak. Bütün bunları hesaba kattığınızda aslında geri dönüşü en güçlü yatırımlardan birisi metro yatırımı. Kendi trenimizi nasıl üretiriz Metro İstanbul'la çalışıyoruz. Şu an Tram 34 diye tasarımı bitmiş ve imalat halinde olan trenlerimiz var.
Evet, bir reklamını da görmüştüm bir panoda.
Evet. Füniküleri şöyle birkaç cümleyle açmak isterim. Biliyorsun Karaköy füniküleri yani bizim tarihte bahsedilen en
Şu bana bitmiş bu Mart ayına kadar açacakları metro hatlarının toplam bir İstanbul haritasında atsanıza.
eski ikinci metro aslında dünya tarihinde.
<laughs>
Yani Londra'daki ya bir nevi yeraltı treni gibi düşünelim o tarihte yapılan ikinci
Evet.
Cankut ne oluyor Cankut ya?
metro. Aslında İstanbul bu konuya çok erken başlamış yani ama sonradan bir geri kalmışız diyebilirim.
Oo bak geri. Vergiler gidiyor Cankut. Vergiler gidiyor. Bak vergi sallıyor vergiyi bak. <laughs> Vergi sallıyor.
Biz İstanbul'da özellikle bu füniküler işini Boğaz hattında çok önemsiyoruz.
Cankut.
Biliyorsunuz Taksim Kabataş daha önce açılmıştı. Biz İTÜ orada, bu da değerli bir iş. Köyde bir de şehrin göbeğinde yapıyoruz. Yani oraya biz rezidans dikmiyoruz, öğrenci yurdu yapıyoruz. 100 bin deyince başka bir sayı söyle, oradan belki bir şey yakalarım.
Tamam ben.
<laughs>
Çok sıkıcı bir video olmuş.